Merhaba arkadaşlar, bugün size tela nasıl yapıştırılır onu anlatmak istiyorum. Şimdi bu benim cep kapağı, yapacağım ben bunu. Kumaşımı koydum. Kumaşımın düzü burası, tersi burası. Telamızı üstüne koyacağım. Telamıza dikkat edeceğiniz nokta, e, kumaş tarafı daha pürüzsüzdür, kumaşsıdır. Ama yapışacak olan nokta yeri şekerlidir, tırtıklıdır. Böyle elinize sürttüğünüz zaman şeker tırtık gelir. Bunu şekerli kısmı kumaşımızın tersine yerleştiriyoruz. Telayı da keserken birebir değil, dikiş paylarını vermeden kesiyoruz. Mutlaka tela yapıştırırken üstüne ütü bezi yerleştirin. Çünkü ütünün sıcaklığıyla ütünüzün altına yapışabilir. Ütümüzü üstüne koyuyoruz. Bu şekilde bekletiyoruz. Sürtme yapmıyoruz böyle. Sadece bekletiyoruz. Kaldır bırak. Şimdi ütü bezi kullanmasaydım ütüme yapışacaktı. Telamızı yapıştırdık. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda buluşmak üzere. Görüşürüz.